Bugün sizlerle birlikte şey yapıyorum. Soru cevap yapıyorum. İlk sorudan direkt başlıyorum. Birinci soru. Niye kanalıma yorum yapmıyorsun? Yapıyorum. İkinci soru. Küstük mü? Hayır. <coughs> Diğerlerine de geçelim. <coughs> Soyadım ne? Söylemiyorum. Yeni kanal abone hedefin ne? <coughs> 101. En sevdiğin yemek? Değişiyor. En sevdiğin kanal? En sevmediğin kanal? <clears throat> Bu. Ve ayrıca bu kanal. Buna abone ol. Bay bay. Bir dakika bile etmedi ama. Neyse. Diğer kapatmayacağım. Kapatmayacağım. Soru cevap çok güzel oldu ama bay bay.